Merhaba sevgili dostlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilgili borsada para nasıl kazanılır, şu anki endeksin durumu, ekonomik verilere bakarak biz nasıl borsada işlem yapmalıyız ya da nakitte mi durmalıyız, onlarla ilgili size bir eğitici video çekmek istiyorum. Öncelikli olarak son günlerde görüyorum arkadaşlar, borsa ile ilgili çok fazla arkadaşımız hem Twitter'da top tweet oluyor, hem borsa hem de XO100 yani endeksin kodu. Ben sizlerle ilgili şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım. Öncelikle ilgili borsada para kazanmanızın en temelde 3 tane yöntemi var. İlki gelişen teknolojilerle beraber bilgisayar ortamında biliyorsunuz ki robotlar arkadaşlar. Robotlar bildiğiniz gibi arbitraj kovalarlar ve oradaki fiyat farklılığından yararlanmaya çalışırlar. Tabii ki de başarısız demiyorum, başarılı oluyorlar ama arkadaşlar size 3-5 yıl gibi kısa vadelerde size dünyanın en zengin ilk 5-10 insan arasına sokmazlar. Öyle bir hayaliniz ve umudunuz varsa öncelikle o sizin için yanlış bir durumdur. Yapmanız gereken şey arkadaşlar, standart bir kazanca eğer razıysanız o yöntemi kullanabilirsiniz. İkinci olarak anlatmak istediğim şey teknik analizdir. Teknik analizde yüzyıllardır bildiğiniz gibi kullanılan bir yöntem. Teknik analizde kazanmak istiyorsanız gerçekten ciddi bir eğitime maruz kalmanız lazım. Yani ciddi bir eğitim almanız lazım. Öyle sadece bir iki tane osilatör öğrenmekle arkadaşlar teknik analizde gerçekten işler yapamazsınız. Teknik analiz kazandırmasaydı sevgili dostlarım 100 yıldır, 150 yıldır, 200 yıldır kullanılmazdı. Demek ki kazandırıyor. Ben kazandırmıyor demiyorum. Aksini de iddia etmiyorum. Fakat bununla ilgili gerçekten üzerinde çok iyi çalışmanız lazım. Çok fazla bilgi tüketmeniz, kitap tüketmeniz lazım ki bunları çok net bir şekilde öğrenmelisiniz. Sabırlı ve istikrarlı olmalısınız ve anca öyle para kazanabilirsiniz. Bir de üçüncü yöntem var sevgili dostlarım. Temel analiz. Biz buna top down yöntemler diyoruz. Yani yukarıdan aşağıya makroekonomik verileri arkadaşlar yorumlayarak borsadaki pozisyonunuzu almanızla ilgili bahsediyorum. Mesela ben size örnek vereyim sevgili dostlarım. Öncelikle borsanın gelişmesi için en temel iki tane etkiye bağlıdır. Bir faizlerdir, iki de ekonomik büyümedir. Ekonomi nominal büyümüş, reel büyümüş. Bunu anlamanız gerekmektedir. Videoyu çok uzatmadan bu iki etkeni de sizlerle arkadaşlar biraz konuşalım. Öncelikli olarak ekonomik büyüme şöyle bir şeydir. Biz eğer reel büyüyorsak sevgili dostlarım, yani döviz bazında büyüyorsak, Türkiye 2013'ten beri döviz bazında küçülen bir ekonomiye sahip. Son 8 yıldır küçülen bir ekonomimiz var. 2013'te yaklaşık olarak yanlış hatırlamıyorsam 900 milyar dolarlardan 700 milyar dolarlara geri çekildik arkadaşlar. Sadece TL olarak büyüdük. Çünkü enflasyondan kaynaklı sevgili dostlarım. Son 2-3 yılda açıklanan zaten milli gelirlerimize bakıyorsunuz ki TL bazında açıklanıyor. Dolar bazında açıklanmıyor. Ya da negatif büyüme arkadaşlar, yani eksi büyümeyi arkadaşlar olumlu bir şekilde lanse eden siyasetçilerimiz de var. Ama bizim için anlamamız gereken şu sevgili dostlarım. Eğer biz negatif büyüyorsak, yani aslında küçülüyorsak sevgili dostlarım, şunu anlayacağız.
Bizler TL bazında büyümemiz önemli değil, enflasyona büyümemiz önemli değil. Bizim üretimimiz düşmüş arkadaşlar. Bizim üretimimiz düştüğü için artık şirketler kapasite kullanım oranlarını aşağı çekmiş ve daha az ürün üretmişler. Daha az ürün ürettiği zaman da daha az ürün satışı yapıyor anlamına geliyor. Ben genel olarak konuşuyorum. Spesifik olarak arkadaşlar 1-2 hisse tabii ki de ayrılabilir ama onlar konuşmuyorum. Ben ekonominin genelini anlamında konuşuyorum. Bizim için önemli olan ne sevgili dostlarım? Peki biz buradan nasıl anlayabiliriz? Şunu en temel olarak şunu anlayabilirsiniz. İşsizlik oranlarından. Eğer işsizlik oranlarımız sevgili dostlarım düşüyorsa, yani yeni istihdamlar varsa şunu anlamalısınız. Şirketler gelecek dönemlerde bir talep artışı bekliyor ya da şirketler yeni pazarlarda yeni müşteriler bulmuşlar ve hızlı bir şekilde sevgili dostlarım işçi istihdam ediyorlar. Çünkü üretimlerini arttırmaları gerekiyor. Çünkü oralarda yeni pazarlar var ve pazarlara ürün koymaları gerekiyor. Bunu anlayabilirsiniz. En önemli yöntem olarak istihdam verilerinden anlayabilirsiniz. İkinci konuşacağım şey ise arkadaşlar faiz oranları. Faiz oranları sevgili dostlarım borsayı negatif etkiler. Bunun nedenini ben size açıklayayım. Çünkü faizlerde sevgili dostlarım bildiğiniz gibi sıkı para politikası uygulanır ve yeni arkadaşlar düşük faizlerle kredi çekemeyen arkadaşlarımız yeni hacimler yaratamaz. Bu ilk nedeni de. İkinci nedeni sevgili dostlarım, bankalar zarar eder arkadaşlar. Çünkü mevduat arkadaşlar, mevduat vadeleri kredi vadelerinden daha kısadır. Faizler düşükken %8, 10, 5 her neyse uzun vadeli kredi veriyorsunuz arkadaşlar. Uzun vadeli kredi veriyorsunuz. Lakin faizler yükseldiği zaman da yüksek faizden arkadaşlar siz borçlanıyorsunuz. Şu anlama geliyor. Sizler mevduat arkadaşlar şu an faizler %19. Gidip paranızı atıyorum mevduata yatırabilirsiniz. Banka size o %19'u vermek zorunda. Ama düşük faiz oranlarından da sevgili arkadaşlar ne yapmışlar? %8'e 10'dan kredi açmışlar. Yani anlayacağınız bizim gelirimiz giderimizi karşılamıyor. Yani faizlerin yüksek olduğu zamanlarda bankalar arkadaşlar zarar eder. Peki bankalar zarar ederse borsa etkisi ne olur? Bankanın bildiğiniz gibi arkadaşlar, pardon, borsanın bildiğiniz gibi ana taşıyıcısı banka hisseleridir. Hani XU Bank diye bir kodu vardır bilirsiniz. Bankalar zarar ettikçe arkadaşlar gelecekle ilgili beklentiler negatife doğru, negatif ayrışırsa, negatif beklentiler olursa bu sefer de arkadaşlar endekse satışlar hızlanır ve satış baskısı gelir. Eğer bankalarımız biz zarar ettiriyorsak arkadaşlar yapacağımız şey ne? Biz borsalardan elimizi ayağımızı çekmektir belli bir müddet. Aynı zamanda şu anlama da geliyor. Faizler sonsuza kadar yüksek seviyede durmaz, sonsuza kadar düşük seviyede durmaz. Bu faizler tamamen enflasyona ilişkilidir. Enflasyonu baskılamak için ister talep enflasyonu ister maliyet enflasyonu arkadaşlar faizler etkili bir silahtır. Burada sizin yapmanız gereken şu: faizler enflasyon çok çok yükseldiği zaman bilin ki faiz artışı gelecektir arkadaşlar. Faiz artışı da borsaya ters etki yaratacaktır. Orada çıkabilirsiniz. Ama uzun zamandır yüksek bir arkadaşlar faiz varsa ekonomide enflasyon geçici olarak durdurabilmişse, yani dezenflasyon sürecine girmişse, mal ve hizmetlerin genel fiyat seviyesi düşmüşse sevgili dostlarım, oradan da yavaş yavaş pozisyonlarınızı arttırabilirsiniz. Çünkü bir noktadan sonra da tekrar faizler gevşeyecektir arkadaşlar ve borsalarda tekrardan yukarı yönlü hareketler izleyebileceğizdir. İkinci olarak temel analizde şunu da yapabilirsiniz. Döngüsel hisse senetlerini alabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum sevgili dostlarım. Döngüsel hisse senetler emtialar olabilir, demir çelik olabilir, inşaat olabilir. Bunun nedeni sevgili dostlarım, faizler yüksekken borçlanma maliyetlerimiz artar. Biz borçlanma maliyetlerimiz arttırır zaman kimse bankadan kredi çekip de arkadaşlar ev satın almak istemez. O yüzden faizler yüksek olduğu zaman da gayrimenkul hisseleri durur arkadaşlar. Ama faizler düştüğü zaman da ucuza kredi çektiğimiz zaman da gayrimenkul hisselerinde arkadaşlar bir artış olur. Satış artışı olur. Eğer biz gayrimenkullerimize artış olacaksak sevgili arkadaşlarım, ne yapmış olacağız? Aynı zamanda demir çelik sektörü de bunun bildiğiniz gibi girdi sektördür. Orada da bir fiyat hareketlerinin başlamasını öngörebiliriz. Hani böyle döngüsel hisse senetleri de alabilirsiniz. Ucuz hisseler de bakabilirsiniz. Yani kazancına göre fiyatı ne seviyede? Yani biz ona FK oranı diyoruz. Defter değerine göre fiyatı ne seviyede? Yani PDDD seviyesi diyoruz arkadaşlar. Yani, defter değerinin altı mı piyasa değeri? Ona bakabilirsiniz. Tabii piyasa değeri de arkadaşlar fiyatla biliyorsunuz. Fiyat çarpı ödenmiş sermayeden piyasa değerini bulabiliyorsunuz. Bunlara bakarak da sektörel olarak tabii ki de kendinize göre ucuz kalmış hisselerden alabilirsiniz. Piyasa arkadaşlar etkin piyasa hipotezine göre ucuz kalmış hisseler nitelikliyse ve aslında kazanıyorsa ama bunu piyasa fiyatlamamışsa eninde sonunda arkadaşlar bunu fiyatlayacaktır. Ama belki 1-2 senenizi alabilir. Bilmiyorum. Belki 6 ayınızı, belki bir senenizi. Yani biraz daha bu orta uzun vadeli bir hisse yatırımcılığıdır. O yüzden sevgili dostlarım, eğer trade etmek istemiyorsanız top down yöntemlerle ekonomik verileri okuyarak eğer bir borsada pozisyon almak istiyorsanız ben size 2-3 tane elimden geldiğince örnek vermiş oldum. Şimdi Türkiye'de baktığımız zaman da sevgili dostlarım şunu diyebilirsiniz. Geçen yıl enflasyon da vardı. Evet, işsizlik de yüksekti. Ama sevgili dostlarım o çok büyük bir para basma süreciydi. O kadar çok para basıldı ki paranın değeri o kadar çok düştü ki paradan başka her şey fiyatlandı. Sadece hisse senedi değil. Araba fiyatları yükseldi, ev fiyatları yükseldi, mobilya fiyatları yükseldi. Yani aklınıza gelecek bütün mal ve hizmetler o bir istisnaydı sevgili dostlarım. O yüzden bu çok yüksek negatif reel faizin uygulandı. Yani negatif reel faiz illaki faiz eksi olması gerekmiyor. Negatif reel faiz şu anlama geliyor. Enflasyonun altında. Bir ülkenin enflasyonu arkadaşlar 0,5'tur. Faizler eksi 0,5 verilir. Evet, tam adı gibi negatif reel faiz olur ama şu da negatif reel faizdir. Bir ülkenin enflasyonu ortalama olarak arkadaşlar 15, 17, 20 aralığında dolaşıyordur. Siz örnek veriyorum %15 enflasyon olan bir ülkede eğer siz %10 faiz verirseniz bu da negatif reel faizdir. İlla ki faizler eksi olmasına gerek yok.
Bu da ne olmuş oluyor arkadaşlar? Enflasyon karşısında getiriniz düşük olduğundan kimse, daha doğrusu finansla ilgilenen insanlar parasını faize atmayacaktır. Mevduat hesaplarını tutmayacaktır. Hani bu tarz verileri okuyarak arkadaşlar sizler de borsada yatırımınızı yapabilir, para kazanabilirsiniz. Şu anki borsamızın da görünümünü ben size anlattım. Faiz ilişkisini anlattım. Faizler yüksek. Bankalar zarar ediyor. Bankalar ana taşıyıcılardır. Ana taşıyıcı olduğu için de borsamız düşüyor diye. Aynı zamanda döviz bazlı olarak kazançlarımız çok düşük. İşsizliğimiz, genç işsizlik oranı çok yüksek. Ve bu da bizim kapasite kullanım oranlarımızı arttırmıyor arkadaşlar. Daha fazla ürün üretmiyoruz. Ürün üretmedikçe daha fazla pazarlara mal ve hizmet sunamıyoruz. Ve böylece cirolarda, şirket ciroları da düşük kalıyor arkadaşlar. TL olarak artmasının bir önemi yok. Bakın TL olarak artmasının bir önemi yok. Döviz bazlı artması gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Siz geçen yıl 100 milyon dolar satış yaptınız. Dolar kuru 2 liraydı arkadaşlar. Sizin satışınız 70 milyon dolara düştü. Bakın 70 milyon dolara düştü. Dolar kuru arkadaşlar 3 oldu. Ne dedik? 100 milyon dolarda 2 kurda 200 milyon TL kazandınız. 70 milyon üretiminiz düştü. Yani kapasite kullanım oranınız %30 düştü. Kur oldu 3 lira arkadaşlar. 70 çarpı 3 210 milyon oldu. Ve baktığınız zaman da 200 milyona göre %5 bir büyüme görmüş oldunuz. Şimdi 200 milyon, 210 milyon arkadaşlar 10 milyonluk fark %5 bir büyümedir. Şimdi baktığımız zaman üretim %30 küçülmüş. İşsizlik artmış. Belki işten çıkarma bile olmuş. Ama Türk lirasındaki değer aşınması olduğu için %5 büyümüş gibi hissediyorsunuz. Yani her açıklanan geçmiş, mesela arkadaşlar görüyorum ben bilanço açıklanıyor der. Bilançoları okurken şöyle yapıyorlar. Geçen yıla göre karımız %10 artmış, %15 artmış. O sizin geçen yıla göre kurdan arındırmış etkisine bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Anlattığım mevzudan gerçek anlamda kazanmış mı? Yani nominal mi kazanıyoruz, reel anlamda mı kazanıyoruz? Bunları sizin çok daha net ve iyi bir şekilde anlamanız ve öğrenmeniz gerekiyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizlere bu video faydalı olmuştur sevgili dostlarım. Uzun zamandır video çekemiyordum. Evet, benim mali müşavirlik yeterlik sınavlarım var arkadaşlar. 2 tane sınavım kaldı. O sınavlarımı hazırlıyorum sevgili dostlarım. Ya aslında 3 tane ama bir tanesinin hikayesi uzun. <laughs> O yüzden 2 tane diyorum. Ayın 21'inde sınava gireceğim. O yüzden uzun zamandır derslere çok asılıyordum. Çok çalışıyordum. Şimdi de 3 haftam kaldı ama uzun zamandır Twitter'da top tweet olduğunu gördüğüm için de size bu bilgilendirici video çekmek istedim. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Eğer arkadaşlar faydalı olduysa lütfen kanala abone olup bildirimlere basarak beni destekleyebilirsiniz. Tekrardan bana bu dakikaya kadar sabır gösterdiğiniz için ve katlandığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.